Şimdi Ankara MİT Müsteşarlığı'na gittim. Herkes orayı biliyor. Oraya yaklaşmak, oraya bakmak bile yasak. MİT'in merkezi yani ha. Ondan sonra oradakilere kimlik bilgilerini verdim. Kendi bilgilerimi. Dedim ya ben illallah ettim bu örgütlerden otuz dört yıl oldu dedim. Şimdi de yerimi yağmalattılar dedim. Darbeciler örgütlere dedim. Adana şey Ankara'da dedim bu dosyaları göstereceğim. Bunları deşifre edeceğim. Söylediğim e, bordo bereliler var ya, onlara bir de özel koruma, özel kuvvetler diyelim. Dedim ben bu dosyalarla bunları deşifre edeceğim. Ankara'da, Ankara'yı deşifre edeceğim. Zaten Ankara neresi? Adana. Adana oraya gaz verecek. WhatsApp grubundan yalan haberlerle emniyete öldürttürmeye çalışıyor. Şu bu bilmem ne. Şimdi <laughs> MİT diyecek ya adam bir günde geldi Ankara'yı alt üst etti. Hepsini mantar gibi ortaya çıkardı, çekti gitti. Adamlar sağ olsun bir de bana e, kara, şeye kadar getirdiler, otogara. E, otobüse de bindirdiler. Ondan sonra e, biletini kese yok dedim, ben hazırlıklı geldim dedim. Yani Cenab-ı Allah'ın emri hazırlığım var dedim. Bunları engellediler. Karakol kayıtlarını MİT görünce şoka girecek ha. Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nın önünde tehlikeli, şüpheli şahıs dedikleri bu vatan için ölümüne mücadele verenler, bu sırttan sürüler de bana zarar vermek için bütün kayıtları görecekler, gelenleri görecekler. Şu belgeleri alıp nasıl örtbas edip bana zarar vermek istediklerini görecekler. Diğer olaylarla birlikte bakacaklar ki Türkiye'de büyük bir yapılanma, suculuk, buculuk adı altında bu millet darbeyi kendine vuracak. Hatta onlara da söyledim, koskoca ülkede aklı başında bir tek ben vardım, bana da devlet tarafından otuz tane verdiler. Rapor verdiler, sizin için mücadele verenleri siz bu sistemde katliamını yaparsanız Cenab-ı Allah acaba size ne yapmaz dedim. Ve bu bunu örtbas ettikleri, bunların P K K ve darbecilerle ortak çalıştıkları ortaya çıkacak ve bu dosyaları da zaten örgütlerle P K K ile şey hazırladı bu dosyaları ve oraya bu yalan haberleri gönderdiler. Beni Ankara Emniyetine öldürttüreceklerdi ya. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. MİT diyecek adam geldi bir günde bizim yapamadığımız her şeyi Allah bullak etti. E iman cevheri ne demek? Bin kişi demek. Bu tek bir kişi iman cevheriyle hareket eden bin kişi demek. Allah cümlemizin yardımcısı.